Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoyu biraz değişik bir ortamda bütün şartlarımı zorlayarak sizlere bu videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Mars Başak Burcu'na geçiyor. on yedi Haziran yedi Ağustos tarihleri arasında Mars Başak Burcu'nda seyredecek. Mars neydi? Savaşkan enerji, yaşam motivasyonumuz, hayata karşı kafa tutuşumuz, dik duruşumuz, mücadele gücümüzü sembolize eden gezegen Mars Başak Burcu'na geçiyor. Ne, nedir bunun anlamı? Başak Burcu doğasında hareket edecek Mars. Yani daha detaycı olabiliriz, daha eleştirel olabiliriz. Titiz olup, temiz olup detaylı, ince planlar yaparak hareket ederiz. Yani öyle kafa göz dalmak yerine düşünüp, tartıp, ince ince düşünüp, detaylara takılıp öyle mi olur, böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım diye detaylı düşünerek hareket edebiliriz. Aynı zamanda başkalarına hizmet etmek bu süreçte bizim asıl yaşam motivasyonumuz olacak. Elimizden geliyorsa eğer tamir, tadilat gibi işler çok çok önemli olacaktır ve başkalarına hizmet ederek hayatı kolaylaştırmaya çalışabiliriz. Yani yaşam motivasyonumuz bu noktada gelişecektir. on yedi Haziran yedi Ağustos tarihleri arasında. Dolayısıyla e, biraz takıntılı olabiliriz. Geçmişe takılıp düşünebiliriz. Hani geçmişte sen bana bunu demiştin. Atıyorum işte beş sene önce şöyle dedin. E, işte bir Nisan'da sen buraya gitmiştin. Bana bunu demiştin diye düşünebiliriz. Ve öyle kafa göz dalacak bir modumuz olmaz. Bir işi yaparsak çok detaylı düşünüp kusursuz, mükemmel yapmaya çalışabiliriz. Mükemmelliyetçilik takıntısı Başak Burcu'na has bir takıntıdır. Bu da eylemlerimize sirayet edecek bu süreçte. Bakıyorum notlarıma. Başak Burcu böyle arı gibi çalışkan, detaylı düşünen, her şeyi inceleyip sık dokuyan, kendine hayatı dert edinebilen bir burçtur. Eylemlerimizi temsil eden Mars da burada olduğu için çalış, çalış, çalış. Work, work, work. No aşk, çok çalışma var dönemi aslında başlıyor. Yani az laf, çok iş zamanı. Aklımız, fikrimiz, bütün gücümüz işe odaklı olacak. Yorulmadan hiçbir şey olmaz, çalışmadan hiçbir şey kolaylıkla gelmez mantığıyla hareket edebiliriz. Ee, Mars bedeni çalıştırmaktır. Başak da zihin, Merkür yönetiminde zihni çalıştırmak. Yani hem zihin hem beden aynı senkronize çalışacaktır. Yorulur muyuz? İnanılmaz yorulacağız. Çünkü Başak durdur, durdurak nedir bilmeyen, arı gibi çalışan, çalışırken bıt bıtlanan, söylenen, yani elimizde bez, hem silip hem de öf burayı kirlettim, kule iniş izni istiyor, hayır yerleri temizledim <laughs> modu online olacaktır. Ee, bu arada tabii Detaylara takıldığımız için çok fazla küçük detaylara da takılıp abartabiliriz de. Kafamızda da abartma e, huyumuz oluşabilir. E, pasif agresif tavırlar da sergileyebiliriz. Yani Başak Burcu biraz daha böyle naiftir, kırılgandır vesaire. Direkt çatışmaz. Yandan yandan, aradan aradan laf sokar. Yani hem söylenip hem çalışabiliriz. Hem çorba karıştırıp çocuğumuzun ağzına çorbayı verip ben sana o dondurmayı yemedim mi? Bak işte ateşin çıkacak bilmem ne diye pıt pıtlanıp ama yapacağımız hizmetten de geri dur- durmayabiliriz. Başak Burcu sağlığı sembolize eder. Yani e, Köleler Burcu olarak bilinir. Çalışma hayatını temsil eder, sağlığı temsil eder. Dolayısıyla bu süreçte Mars'ın Başak Burcu'ndaki süreç içerisinde lütfen sağlığınıza her zamankinden daha fazla dikkat edin. Başak Burcu bağırsakları temsil eden bir burçtur. Mars ise kasları, başı, baş bölgesini sembolize eder. Yani bu noktada bağırsak sağlığına biraz daha hassas olabilir. Gaz sıkışması, işte e, konstipasyon, diyare, e, abdominal ağrı, Türkçe konuş Aslı diyorsunuz, tamam, Türkçe konuşuyorum. E, karın bölgesi ağrısı, işte kabızlık, ishal, e, bağırsak gazı, sinirlendiğimizde bağırsaklarımıza vurabilir. Bunlar bu süreçte olabilir. E, vücudumuzdaki kasları sembolize eden Mars bu noktada da biraz daha fazla kendimizi sıkmaktan dolayı kas adale sıkışması da yaşayabiliriz bu süreçte. Ve kısacası bu süreçte e, çok fazla çalışacağız. Az laf, çok çalışma, başkalarına hizmet etme, sen yorulma ben hallederim, sen ayağını uzat ben sana çayını getirip ayağın altına puf ister misin, sırtını yastık ister misin dönemi başlayacak. Hizmet etme dönemi başlayacak. İçimizdeki geisha dışarıya çıkabilir. Mars'ın bunu e, tetiklemesi kimilerine iyi, kimilerine eh yetti artık be, bu hayatın Seyit Onbaşısı da ben miyim, her şeyi ben mi sırtlanacağım moduna geçebilirsiniz. Bütün zor şartlara rağmen ben bu videoyu çekmeye gayret ediyorum. İnatla bakın Mars Başak'ta <laughs> çalıştı. E sizden de bir şey istiyorum, yani emeğe saygı. O zaman bir like'ınızı alırım. Beğenip abone olup yorum da yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Mars Başak'ı çalıştıralım. Pamuk eller klavyeye o zaman. <laughs> Görüşürüz.